Merhaba ShiftDelete izleyenleri, ben Erdem Pabuçcan. Bugün Lenovo Vibe Shot adlı modelin incelemesiyle karşınızdayız. Adından anlaşılacağı gibi bu fotoğraf odaklı bir telefon bu. Lenovo da zaten bu özelliğini ön plana çıkardı. Gördüğünüz gibi dizaynında bir fotoğraf makinesini andırıyor en azından arka tarafı diyebiliriz. Hem 16 megapiksellik kamerası hem 3 LED tonlu flaşı ile farklı özellikleri vardı. Özellikle 3 LED tonlu flash çok karşımıza çıkan bir özellik değildi. Bunun yanında güzel hani otofokus desteği, lazer otofokus desteği gibi yine ön plana çıkan özellikleri var. Yavaş yavaş tasarımıyla başlayalım cihazın. Metal bir tasarım var. Arkası cam, ön zaten cam. Ön tarafta Gorilla Glass 3 var. Hemen bunu baştan söyleyelim. Yani ön tarafın sağlam olduğu bir gerçek. Ama arka taraf için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Kamera tarafı hoş olsa da geriye kalan alan oldukça fazla çiziliyor. Düşmeden ya da herhangi bir şey yapmadan siz bunu kılıfsız kullanırsanız normal bir yüzeyde bile ilginç çizikler oluşabiliyor. Neden böyle bunu bilemiyorum ama bu muhtemelen Lenovo da bunu muhtemelen bildiği için cihazın içine, kutusunun içine bir tane de kılıf konmuş. Tabii basit bir kılıf ama en azından bu tarz çiziklerden koruyacaktır. Ön yüz içinde bir tane film çıkıyor kutudan. En son ona da bakacağız. Tasarıma devam edelim isterseniz. Cihazın başlıca tuşları sağ tarafa konumlandırılmış. Sağ tarafta yukarıda ses açma kısmı, güç butonu, deklanşör butonu ve garip bir, yani garip değil aslında, çok görmediğimiz bir tuş olan fotoğraf, yani fotoğraf uygulamasını auto moddan pro moda, yani otomatikten pro moda geçiren bir tuş konmuş. Böyle görürsünüz zaten detaylarda bunu. Çok güzel düşünülmüş bu. Hani fotoğraf odaklı bir cihaz olduğu için böyle bir ekstra özelliğin, ekstra tuşun konması gerçekten güzel düşünülmüş. Deklanşör tuşunun da çok güzel çalıştığını söyleyelim. Kamera kısmında zaten buna değineceğiz. Cihazın sol tarafında ise microSD kart ve sim kartlar için bir çıkışlar mevcut. Sim kartlar diyorum, bu çift sim kart destekleyen bir cihaz. Üst taraftaki kısımda iki tane sim slotu bulunuyor. Tabi micro sim, nano değil, onu da söyleyelim. Cihazın alt tarafında micro USB girişi ve hoparlörler mevcut. Hoparlörlerin gayet güzel ses deneyimi sunduğunu da söyleyelim. Üst tarafta ise mikrofon ve jack girişimiz mevcut. Tasarımın başka bir detayı ekrandan çalmıyor tuşlar. Normal kapasitif tuşlar olarak klasik bir şekilde dizilmiş. 7.3 mm kalınlığında bu cihaz. 7.3'ün özellikle hani çok çok ince olmasa da gayet kabul edilebilir. Hatta başarılı bir kalınlık olduğunu söyleyebilirim. Hani cihazda şık duruyor. Bu kesinlikle çift katmanlı bir yapısı var. Ekran kısmı biraz önde duruyor. İlginç ama göze hoş gelen bir tasarım var. Bunu da söyleyelim. 5 inçlik bir telefon bu. 145 gramlıkta bir ağırlığı var. Bu da kabul edilebilir seviyelerde bir ağırlık. Hani 150'nin üstüne çıkmadığı sürece Güzel, 145 kesinlikle kabul edilebilir. Zaten elinize aldığınızda da ince ve hafif bir telefon olduğunu siz de fark ediyorsunuz. Bunu hemen söyleyelim. Ekran kısmına geçelim dilerseniz. Full HD bir ekran var. Full HD 5 inçte zaten kurtarıyor. Hatta haydi haydi kurtarıyor. Gerçekten başarılı deneyimler sunuyor. Bu cihazın da ekranı oldukça başarılı. 5 inçte Full HD gayet güzel olmuş. Ama işte 69.3 gibi bir ekran gövde oranı var ki hani 70'in altı artık kötü sayılabilecek rakamlar. Bu cihazların çok sırıtmasa da hem üstte hem altta çerçeve olması hem yanlardaki çerçevelerin biraz geniş olması yani buna neden olmuş. Çok kötü değil, gözünüze çok batmıyor bu çerçeveler ama hani 70'in üstünde olsaydı en azından sağ ve sol taraftaki çerçeveler biraz daha inceltilmiş olsaydı daha hoş olabilirdi. Full HD bir ekran dedik. IPS LCD bir ekran. Ben IPS ekranları açıkçası seviyorum. Super AMOLED'i sevmemle beraber IPS'in de kendine göre avantajları var. Bu cihazda da IPS hiçbir sıkıntı olmadan, yani kesinlikle ekran deneyimi güzel bu cihazın. Onu da belirteyim. 441 gibi de bir PPI değerine sahip. Tabii 5 inçte Full HD olunca 440'lara çıkıyor. Bu da oldukça başarılı bir rakam. Dilerseniz teknik detaylarıyla, donanımıyla devam edelim. Cihazın Snapdragon 615 işlemcisini kullanıyor bu cihaz. Hatta o işlemciye gelen ilk telefonlardan biriydi. Başarılı bir işlemci, zaten çok duyduğumuz bir işlemci. Orta üst segment arasında hani üst segmente göz kırpan bir işlemci. Aslında bu işlemciyle gelen telefonlar nispeten biraz daha düşük olabiliyor fiyatları ama bu telefonda fiyatı hani çok amiral gemisi standartlarında değil, çok da düşük de değil, ortada bir fiyatı var. En son ona da geleceğiz ama Snapdragon 615'in gayet iyi çalıştığını söyleyelim. Adreno 405 mevcut grafik işlemcisi olarak ve şaşırtıcı olan bir detay 3 GB RAM mevcut bir cihazda ki hani bu fiyatlarda 3 GB RAM'i çok görmüyoruz. Genelde amiral gemisi telefonlarda görüyorduk 3 GB'ları. O yüzden buralarda 3 GB'lar görmek güzel. 32 GB'lık da bir dahili hafızası var. Tabii 128 GB'a kadar microSD kart desteği de size sunulmuş. Dilediğiniz gibi bunu arttırabilirsiniz. Dilerseniz cihazla biraz oyun oynayalım. Sentetik testlerinden bahsedelim, ısısını ölçelim. Sonra geri dönelim.
Evet arkadaşlar, Lenovo Vibe Shot modelinin sentetik test sonuçlarına gelecek olursak cihaz Antutu testinde 35.615 gibi başarılı bir puan aldı. Zaten bu puan hani Snapdragon 615'in aldığı yaklaşık puanlarla benzer, o yüzden bir sıkıntısı yok. Basemark OS testinde 869 puan alan cihaz Basemark X testinde ise 4862 gibi yine başarılı bir skor aldı. Geekbench 3 testinde tek çekirdek performansında 729 alan cihaz, çoklu çekirdekte ise 2622 puan almış durumda. PC Mark World testinde 3782 puan alan cihaz yine çok bilinen 3D Mark testinde 7601 gibi yine iddialı bir skor alıyor. Son olarak GFX Bench testinde Manhattan'da 5.7 FPS alan cihaz, Off-Screen Manhattan'da ise 5.8 FPS almış durumda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Snapdragon 615'in bize verdiği her şeyi bu cihazda da tekrar gördük. Hem oyun performansı olsun hem sentetik testler olsun. O yüzden bizi şaşırtan bir detay yok. Kameraya geçmeden önce bağlantı seçeneklerinden de bahsetmek istiyorum bu cihazın. Evet, 4.5G'yi destekliyor zaten Snapdragon 615. Bu 4.5G desteğini de bize sunuyor. Nisan ayına kadar kullanamayacağız ama böyle bir destek mevcut. Asıl olumsuz taraflarından biri Wi-Fi 802 ABGN var. AC yok. Yani 5 GHz'i görmeyeceksiniz.
Snapdragon 615 aslında bu desteği bize veriyor. 5 GHz'leri görmemiz gerekirken bu cihazda göremiyoruz. Bu aslında üzücü çünkü hani 1500 lira seviyelerinde bir cihaz bu ve bu fiyatları çıktıktan sonra 5 GHz desteğinin olmaması şahsen beni üzdü. Tabi herkes için büyük bir problem değil bu çünkü herkesin 5 GHz destekleyen modemi yok ama yine de olsaydı fena olmazdı. Yani bu fiyat seviyelerinin çıkınca olmasını dilerdim açıkçası ben. Ama çok da büyük bir sıkıntı değil dediğim gibi. Onun dışında ses ve ahize kalitesi gerçekten başarılı. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çekim kuvveti de gayet yerinde. Yani bu konuda hiçbir sıkıntısı yok cihazın. Onu da söyleyeyim. Lenovo Çin tabanlı bir firma. Hani bazen bu tarz firmaların cihazlarında sıkıntı yaşanabiliyor ama Lenovo zaten dünyanın en büyük teknoloji firmalarından biri. O yüzden bu cihazda da herhangi bir sıkıntısı yok. Gelelim cihazın en iddialı olduğu noktaya ki bu da kamerası. Arkada dediğimiz gibi 16 megapiksellik optik imaj sabitleyicili bir kamerası var ve 3 LED flash da mevcut. Tabi bu birleşimler olunca ciddi anlamda kaliteli fotoğraflar çekilebiliyor. Hem gün ışığında hem karanlık ortamlarda işte 3 LED tonlu flash'ın desteğini asıl karanlık ortamlarda görüyoruz. Çünkü ciddi anlamda başarılı fotoğrafları bize sunuyor hiçbir sıkıntı olmadan. Ön kamerası ise 8 megapiksellik bir ön kamera, Full HD video çekebiliyor bu kamera ki ön kamerasının da başarılı bir selfie kamerası olduğunu söyleyeyim. Zaten 8 megapikseller artık ön kamera için artık standart olmaya başlıyor ve cidden başarılı selfie'ler çekebiliyorsunuz. Arka kamerada da Full HD 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi optik imaj sabitisi mevcut. HDR klasik özellikleri var. Asıl burada üzen 4K video çekemiyor olması. Hani kamera odaklı bir telefon ama 4K'yı desteklemiyor, 4K videoyu. Keşke destekleseydi ama çok büyük bir sıkıntı mı? Hayır. Full HD'de muhtemelen yetecektir. Son olarak bataryasına gelelim. Bataryası ilginç. 3000 mAh'lik aslında büyük bir bataryası var. Hani 5 inçte 3000 mAh batarya. Hem de Snapdragon 615 gibi çok güç tüketmeyen bir işlemci. Ben muhteşem rakamlar beklemiştim aslında test sonuçlarında ama her zaman yaptığımız PC Mark batarya testinde 4 saat 46 dakika gibi bir rakam aldı. Bu ortalama bir rakam. Bunu anlatalım. Bir günü kurtarabilecek bir rakam. Ama kağıt üstünde çok daha fazlasını yapmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani 3000 mAh ciddi bir rakam ve ekran boyutu da çok büyük değil. Full HD, 2K'da değil. İşte Snapdragon 615 daha güçlü bir işlemci değil, az güç tüketen bir işlemci ama yine de ortalama pil ömrü var. Tabii testteki rakamdan çok daha iyi günlük kullanımda. Çünkü test genelde telefonu zorladığı için ısınmadan dolayı daha çabuk bitiyor şarjları ama günlük kullanımda 1-1,5 günleri rahatlıkla görebilirsiniz. Kullanıma bağlı olarak bunu da belirtelim. Fiyatına gelecek olursak bu cihazın 1500 liralık bir fiyatı var. Yaklaşık baktığınız mecrada değişiyor. 1400 ila 1500 arasında bir fiyatı var. Yani ucuz bir telefon değil. Bu fiyatlarda rakipleri var.
Evet ama hani şunu söyleyelim. Ses kalitesi güzel cihazın. İçinden çıkan kulaklığın ses kalitesi başarılı. İçinde dediğim gibi bir tane kılıf da çıkıyor. Bu da bunların düşünülmesi gerçekten güzel. Hani çok sade bir kılıf ama düşünülmesi gerçekten hoş. Tabii film de çıkıyor, hemen şöyle gösterelim. Bu tarz detayların düşünülmesi güzel. 3000 mAh'lik batarya yine başarılı bir tercih ama dediğim gibi testlerde kendini çok gösteremiyor. Bence donanımında hiçbir sıkıntı yok. Aksine çok başarılı ve fiyatını kesinlikle karşılayan bir donanım var. Hem Snapdragon 615 hem 3 GB hem 32 GB'lık dahili depolamayla gelmesi. Bunlar gerçekten başarılı, olumlu özellikler. Özellikle kamera modunun deklanşör tuşunun çok iyi çalıştığını, hani Sony'de de görüyorduk deklanşör tuşunu. En az onun kadar iyi çalışıyor. Ve dediğim gibi bu Auto ve Pro modu, yani otomatikten Pro moda geçiş gerçekten çok enteresan olmuş. İlk kez bu özelliği kullanan bir telefon görüyorum. Bu konuda oldukça iyi. Zaten hani fotoğraf çekmek istiyorum, video çekmek istiyorum diyorsanız bu telefonu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ben tasarımını da oldukça beğendim açıkçası. Bunun dışında olumsuz olarak çerçeveleri biraz kalındı son olarak bunu söyleyebilirim ama çok büyük bir dert değil açıkçası. Evet arkadaşlar, cihaz bu şekilde. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.